Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rafine şeker kullanmadan şeker yerine keçi boynuzu pekmezi kullanarak kabak tatlısı hazırlıyoruz. Kullanacağımız malzemelere şöyle bir göz attıktan hemen sonra tarifimize geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için bize gerekli olan malzemelerimiz şöyle. Önceden içini temizleyerek kabuklarını soyduğum bir kilogram kadar bal kabağım var. Bir su bardağı su kullanacağız. Su için kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitre. beş yemek kaşığı tahin, beş yemek kaşığı keçi boynuzu pekmezimiz var. Ve ayrıca bir avuç kadar ceviz içi kullanıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Öncelikle kabaklarımızı iri dilimler halinde keserek hazırlıyoruz. Kullanmış olduğumuz malzemelerimizi her zamanki gibi ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra tarif hakkında yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Doğrayarak hazırladığımız kabak dilimlerini uygun bir tencerenin tabanına dizerek tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldıktan sonra ocağımızın altını tam açıyoruz ve pekmezli suyumuzu hazırlıyoruz. Suyumuzun içerisine bir yemek kaşığı kadar pekmez koyduktan sonra bir kaşık yardımıyla pekmezi su ile birlikte güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonra hazırladığımız karışımı kabakların üzerine dökelim ve tenceremizi bir kapakla örterek kaynamaya bırakalım. Ben tatlımı hazırlarken keçi boynuzu pekmezi kullanmayı tercih ettim. Bana göre keçi boynuzu pekmezi kabağa çok yakışıyor. Sizler dilerseniz üzüm ya da dut pekmezi kullanarak da tatlınızı hazırlayabilirsiniz.
Ben ve oğlum bu tarifi çok sevdik arkadaşlar. Gerçekten beyaz şeker kullanmadan az malzeme ile kolaylıkla hazırlayabileceğiniz pratik ve lezzetli bir tariftir. Daha önce denemediyseniz bu güzel tarifi denemenizi tavsiye edebilirim. Bir kez denedikten sonra sizlerin de seveceğini düşünüyorum. Kabakların üzerine eklemiş olduğumuz su ve pekmez karışımı kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını orta ayarda kısıyoruz ve ara ara ters çevirerek kabaklarımız yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam ediyoruz. Bir çatal yardımıyla kabaklarımızın pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Aslında kabaklarımız çok güzel bir şekilde pişmişler fakat ben üzerindeki suyu tamamen çekmesini istiyorum. Bu aşamada tenceremin kapağını kapatmadan bu şekilde suyunu tamamen çekmesi için kısa bir süre daha pişiriyorum. Üzerindeki suyu tamamen çekerek güzel bir şekilde pişen kabaklarımızı ocağımızdan alarak hep birlikte servise hazırlıyoruz. Tatlımızı servis tabağımıza almadan önce pekmezi tahinin üzerine ekleyerek biraz karıştırıyoruz. Ben kabak tatlısının üzerindeki tahin ve pekmez karışımını şöyle biraz yoğun seviyorum arkadaşlar. Sizler daha akışkan bir kıvamı olsun istiyorsanız tahinin üzerine ekleyeceğiniz pekmez miktarını biraz daha arttırarak dilediğiniz kıvamı elde edebilirsiniz.
Tatlımızı servis tabağımıza aldıktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz tahin pekmez karışımı ve ceviz ile süslüyoruz. Ve artık kabak tatlımız tüm güzelliğiyle servise hazırdır arkadaşlar. Bana göre çaylarınızın, kahvelerinizin yanına yakışacak sağlıklı ve şahane bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.